Arkadaşlar merhaba. Bilgi videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda denetimli serbestlik hakkında konuşacağız. Ayrılma şartları, denetim yakma, ihlal, ceza gelmesi yahut denetimdeyken suç işleme, Covid yasası ve 30 Mart 2020 tarihli düzenleme hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hemen istiyorsanız denetimli serbestliğin ne olduğuyla başlayalım. Denetimli serbestliğin tanımını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat denetimli serbestliğin en basit anlatımı nedir? Devlet hükümlüye diyor ki ben seni bir yıl erken cezaevinden dışarı çıkartıyorum. Eğer bu bir yıl içinde sana vermiş olduğum görevleri yahut yükümlülükleri yerine getirirsen ve hiçbir şekilde suç işlemezsen o bir yılı dışarıda geçirmene izin veriyorum. Denetimli serbestliğin en basit anlatımı budur. Dediğim gibi normal şartlarda denetimli serbestliğin süresi bir yıldır arkadaşlar. Tabii ki bunun farklı uygulamalarla, daha doğrusu farklı düzenlemelerle değişiklik gösterdiği zamanlar da var. Örneğin 30 Mart 2020 tarihinde getirilmiş olan düzenleme. Bu düzenlemeyle ne oldu arkadaşlar? Bazı suçlarda denetimli serbestlik süresi 1 yıldan 3 yıla çıkartıldı. Aynı zamanda 31 Temmuz 2023 tarihinde de bizim Covid yasası dediğimiz düzenleme geldi bildiğiniz gibi. Covid yasasıyla ne oldu arkadaşlar? Kapsam dışı bırakılan suçlar hariç kişilerin yani hükümlülerin denetimli serbestlik haklarına 3 yıl daha eklendi. Videonun sonunda gerek 30 Mart 2020 tarihli düzenleme gerekse Covid yasasıyla alakalı olarak kapsam dışı bırakılan suç türlerini paylaşacağım. Peki denetimli serbestlikten hükümlüler nasıl faydalanacak? Birinci şart tabii ki cezaevine girme şartı. Şimdi kimilerine tabii ki bu komik gelebilir. Herhalde cezaevine girecek falan diyebilirsiniz. Fakat bu girdi çıktı meselesi var ya işte arkadaşlar. Girdi çıktı aslında çok büyük bir nimet. Şimdi bazıları diyorlar ya işte ya nasıl olsa denetime ayrılacağız, işlemlerimiz yapılsın işte hiç girmeyelim. Normal şartlarda sizi orada belli bir süre tutmaları gerekir. Neden? Çünkü ikinci şartımız bizim iyi hal şartı. İyi hal ne demek? Cezaevi kurulu Sizi gözlemleyecek. Cezaevi gözlem kurulu zaten adı üstünde. Diyecek ki ha bu kişi cezasını dışarıda çekmeye uygun yahut işte cezasını belli bir bölümünü dışarıda çekmeye uygun şeklinde rapor verirse sizin denetimden faydalanmanız lazım. Fakat özellikle cezaevlerinin çok dolu olması sebebiyle boşu boşuna yani insanları içeride tutmuyorlar. Hemen girdi çıktı yapıp işlemlerini tamamlayıp gönderiyorlar. Oysa ki belli bir süre içeride kalmaları gerekir. Tabii dediğim gibi şu anda cezaevlerindeki bu doluluk sebebiyle girdi çıktı yapılıyor. Zaten göstermelik insanları kısa bir süre içeride tutmanın bir mantığı da yok açıkçası. Kurul raporu olumsuz yönde olursa iyi hal elde edemeyeceği için hükümlü denetime ayrılamaz. Açık cezaevine de geçemez zaten. Fakat olumsuz rapora tabii ki itiraz etme hakkınız bulunuyor arkadaşlar. Bundan sonraki şartımız ise arkadaşlar 10. yargı paketiyle getirilmiş olan 1/10 yatar şartı. Biliyorsunuz Adalet Bakanı'nın her gittiği yerde cezasızlık algısından bahsettiği dönemlerin neticesinde bu düzenleme getirilmişti. 1/10 yatar şartının anlamı şu. 4 Haziran 2025 tarihinden itibaren işlenen suçlarda hükümlüler toplam cezalarının koşullu salıverme tarihine kadar olan kısmının onda birini cezaevinde geçirecekler. Ki bu en az 5 gün olacak. Şimdi iki tane örnek yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. O örnekleri yaptığımızda konuyu çok daha iyi anlayacaksınız. İlk örneğimiz şöyle olsun arkadaşlar. Ceza 1 yıl 8 ay yani 20 ay. Yatarı nedir 1/2'den? 10 ay. Normal koşullarda bu kişinin 10 aylık süreyi denetimli serbestlikte geçirmesi gerekir. Fakat işte 10. yargı paketiyle getirilen düzenlemeyle ne oldu? 1/10 yatar şartı geldiği için bu 10 ayın onda birini yani bir ayını cezaevinde geçirmek zorunda. İkinci örneğimize baktığımızda ceza sadece 2 ay. Bunun da yatarı 1 ay. Tabii ki hiç yatarı yok. Fakat bu 30 günün onda biri 3 gün. Yine getirilen düzenlemede ne diyor demiştik arkadaşlar? En az 5 gün kalmak zorunda. 5 günün altında hesapladığımız için biz bu cezaevinde kalma süresini onu 5 güne tamamlıyoruz. Yani 2 ay ceza almış olan kişi bile cezaevinde 5 gün kalacak.
Denetimli serbestlik süresi normal şartlar altında 1 yıl demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla hükümlünün denetimli serbestliğe ayrılması için koşullu salıvermesine 1 yıl yahut daha az süre kalmış olması gerekir. Hemen bir örnek yapalım. Örneğin 18 yıl ceza almış olsun bir kişi. Suç, cinayet, yani yatar oranı 2/3, yatarı ise 12 yıl. Bu kişinin 1 yıl denetimli serbestlik hakkı olduğu için cezaevinde 11 yıl kalması gerekir. 11 yıl sonunda ise denetim serbestliğe ayrılır ve son 1 yılını cezaevi dışında geçirir. Denetimli serbestliğe ayrılmak için diğer şartımız arkadaşlar açık cezaevine geçme şartı. Bu 30 Mart 2020 tarihli geçici madde 6'da farklı uygulanıyor. Orada kapalıdan da direkt denetime geçme hakkı var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili video yapmıştım. Tekrar bir video yaparım. Orada da açıklarım. Biraz uzun bir mevzu. Evet, denetimli serbestliğe ayrılmamız için açık cezaevine ilk önce ayrılmamız gerekiyor. Açık cezaevine ayrılma şartlarıyla ilgili de video yapmıştım biliyorsunuz. Onun linkini de açıklamaya bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi basit görünen ama önemli bir konuya geliyoruz arkadaşlar. Denetimli serbestlikten yararlanma talebinde bulunmazsanız denetimli serbestlikten yararlanmazsınız. Yani denetimli serbestlikten yararlanmak zorunlu değil. Neden önemli diyorum bunu? Şimdi basit görünüyor <laughs> fakat başka bir konuyla çok bağlantılı. Şu anda Covid yasasından faydalanmak zorundaymış gibi cezası düşük olanları da bir ay kapalı 3 ay açıkta yatırma şeklinde uygulama yapan cezaevleri olduğu yönünde bilgiler gelmişti. Ben de video yapmıştım. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen Covid yasasında da benzer ibare var. Talepleri halinde diyor. Siz talep ederseniz Covid yasasından faydalanırsınız. Denetimli serbestlik de aynı şekilde. Ben denetimli serbestliğe çıkmak istemiyorum. Ben son bir yılı yine açık cezaevinde bitirmek istiyorum dersen seni zorla denetim serbestliğe çıkartamazlar. İleride de göreceğiz. Denetimli serbestliğe ayrıldıktan sonra da bu hakkından vazgeçebilirsin. Ben kalan cezamı açık cezaevinde tamamlamak istiyorum dersin ve kimse sana bana bir gerekçe göster diyemez.
Denetimli serbestliğin farklı türleri var arkadaşlar. Tabii ki biz şimdi neyi konuştuk? En yaygın olanını, yani hapis cezasının belli bir bölümünün denetimli serbestlikte geçirilmesi, bu şekilde infazın tamamlanması. Diğer durumlarsa şunlar. Denetimli serbestliğin uygulandığı durumlar. Örneğin adli kontrol tedbiri yahut kısa süreli hapis cezasına yönelik seçenek yaptırımlar gibi. Buradaki bütün maddeleri ben okumayayım arkadaşlar. Siz videoyu durdurup bunu okuyabilirsiniz. Denetimli serbestliğe çıktınız. Size ne tür yükümlülükler yüklenebilir? Birincisi kamu yararına çalışma. Sigortalı olarak çalıştığınızı belgelerseniz bu yükümlülük yüklenmez arkadaşlar. Aynı zamanda örgün eğitimde bir üniversitede okuyorsanız bunu belgelerseniz yine kamu yararına çalıştırma yükümlülüğü yüklenmez. Bunun dışında bir konut veya bölgede denetim, gözetim altında bulundurma. Yani bir evde işte gece ev hapsi şeklinde de olabilir bu. Ve imza yükümlülüğü. Belirlenen yer veya bölgelere gitmeme kararı, belirlenen programlara katılma yani seminerler. Bunlar temel yükümlülükler arkadaşlar ve Denetimli Serbestlik Müdürlüğü bunlardan biri veya birkaçını size yükümlülük olarak verebilir. Buna onlar karar verir. Ama işleyişe baktığımızda neye göre karar verdiklerini çözebilmek imkansız. Gerçekten imkansız. Daha önce de söylemiştim size. Hırsızlıktan hüküm giyene gece ev hapsi vermiyor. <laughs> Cinayetten hüküm giyene veriyor mesela. Yani gece 3'te adam öldürebilirsin, gece 3'te ev soyamazsın diyor. Böyle garip uygulamalar var. Yani hükümlünün durumunu inceledikleri falan yok. Karambole veriyorlar. Şimdi denetimin yanması sadece bu yükümlülüklerin ihlaliyle olmuyor arkadaşlar. Şunlara da dikkat etmek lazım. Yapılan çağrılara, hazırlanan denetim planına uymak, personelin uyarılarını dikkate almak, personele saygılı davranmak, elektronik kelepçe gibi denetimde kullanılacak olan elektronik cihazları usulüne göre kullanmak ve korumak, işleyişi bozmamak, güvenliği tehlikeye atmamak ve bakın yine çok önemli. Müdürlüğe, denetim serbestlik müdürlüğüne yahut yükümlülüğün yerine getirildiği kurumlara alkol, uyuşturucu, uyarıcı madde, kesici, delici alet, ateşli silahlarla gitmemek.
Buralarda herhangi birisiyle yakalanırsanız yine denetiminiz yanar arkadaşlar. Yine kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir mevzu. Yerleşim yeri adresiniz değiştiği anda Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne bunu bildirmeniz lazım. Çünkü bir tebligat falan gönderilecek olursa eski adrese gider ve tebliğ edilmiş sayılır. Şimdi de denetimli serbestlik ihlalleri konusuna gelelim. Ne yaparsanız ihlal olur yahut ne yapmazsanız. Tahliye olduktan sonra 5 gün içinde Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne başvurmanız gerekiyor. Covid yasasından sonra da bunu özellikle söylemiştim arkadaşlar. Özellikle son bu 11. yargı paketinden sonra 5 iş günü değil, hafta sonu da dahil 5 gün içinde Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne gitmeniz lazım. Denetimli serbestlik programına ve yükümlülüklere uymamada ısrar. Bakın bir kez değil, 3 kez uymazsanız arkadaşlar bunlara, o zaman denetiminiz yanar. Ve burada önemli olan bir şey de var. Çünkü soruyorsunuz bunu. Ne diyorlar? İşte imzadan 3, seminerden 3. Yani her biri için ayrı ayrı 3'er kez mi? Hayır, öyle değil. Toplam 3 kez. Mesela bir kere seminer kaçırdın. 2 kere de imza kaçırdın örneğin. Ne yazık ki denetimin yanar arkadaşlar. Yani bu şansınızı kesinlikle çok iyi kullanmalısınız. Ve az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, hükümlü denetimli serbestlik hakkından vazgeçebilir. Ve vazgeçtiğiniz anda az önce yine söylediğim gibi bir gerekçe sunmak zorunda değilsiniz. Ben vazgeçtim dersin, konu kapanır. Denetimli serbestlik yasasından feragat etmek için bir dilekçe yazarsınız ve Denetimli Serbestlik Müdürlüğü sizin dosyanızı kapatmak zorundadır. İhlal yahut feragat etmeniz sebebiyle dosyanız kapanırsa açık cezaevine iade edilirsiniz. Cezanızın geri kalan kısmını açık cezaevinde tamamlarsınız. Denetimde geçirmiş olduğunuz süre tabii ki yatarınızdan düşer. Fakat Covid yasasındaki durum böyle değildir arkadaşlar. Covid yasasında eski cezanız geldiğinde sizin bütün haklarınız elinizden alındığı için Covid yasasından faydalanıp da denetimde geçirmiş olduğunuz fazladan süre kesinlikle yatarınızdan düşmez. Bunu bilin. Aynı zamanda yeni suç işlediniz diyelim.
Yeni suç işlediniz, şu şekilde bir hesaplama olmaz. Ben işte dışarıda 9 ay denetimde geçirmiştim. Yeni suçun cezaevi yatarından bu düşer. Ben bir yıl daha denetime çıkarım. Öyle bir hikaye yok. Denetimde geçirdiğiniz 9 aylık süre denetimden düşer. Sizin yeni gelen cezanızın normal yatarını yatarsınız. Peki iade süreci nasıl işler arkadaşlar? İhlal veya feragat sebebiyle ceza infaz kurumuna geri döneceksiniz. Açık ceza infaz kurumuna. Denetimli Serbestlik Müdürlüğü komisyon kararıyla buna karar verdikten sonra infaz hakiminden bunu talep eder. Yani hemen uygulamaya geçmez. Daha sonra infaz hakimi bu talebi inceler ve kabul ederse karar verir. Yani hükümlünün açık cezaevine geçişine, iadesine daha doğrusu karar verir. Bu karar verilene kadar hükümlü yine denetimli serbestliğe devam eder. Arada geçen süre yine arkadaşlar denetimli serbestlik süresinden düşülür. İhlalle firarı karıştırmayalım. Denetimdeyken firar sayılan haller nedir? Hükümlü dediğimiz gibi tahliye olduktan sonra 5 gün içinde müdürlüğe gitmek zorundadır. Fakat 5 günde bittikten sonra takip eden 2 gün içinde denetimli serbestliğe müracaat etmezse bu kişi firar etmiş sayılır. İhlal durumunda açık cezaevine alınacak olan hükümlü, firar durumunda kapalı cezaevine alınır ve disiplin cezası uygulanır. Bu sırada da kapalı cezaevinde cezasının infazına devam edilir. Bu sırada diğer yandan da tabii ki hükümlünün firar suçu sebebiyle soruşturması da devam etmekte olur. Firar sebebiyle disiplin cezası alan kişi disiplin cezasının infazından itibaren bir yıl geçtikten sonra ancak iyi hal kararı verilebilir bu kişi hakkında. Yani denetimli serbestlik ve açığa geçme hakkını ancak o zaman kazanabilir. Bir diğer konu ise arkadaşlar denetimli serbestlikteyken suç işlenmesi. Denetimli serbestlikte bulunan bir kişi hakkında dava açıldığında eğer işlediği iddia edilen suçun cezasının alt sınırı bir yıl veya daha fazlaysa bu kişi hakim tarafından cezaevine gönderilebilir. Yani davanın sonucu beklenmeyebilir. Fakat hakim davanın sonucunu bekleme yönünde karar da verebilir. Yani dava açılır açılmaz cezaevine gideceksiniz diye bir şey yok arkadaşlar. Eğer infaz hakimi bu hükümlünün cezaevine gönderilmesine karar verdiyse Beraat, ceza verilmesine yer olmadığı, davanın reddi yahut düşme kararı çıktığı anda kişi yine cezaevinden çıkartılır ve denetimli serbestliğe devam eder. Evet, geldik yine kafa karıştırıcı bir mevzuya arkadaşlar. Adli para cezasında denetimli serbestlik olayı. Adli para cezası ödenmezse ilk önce hükümlü kamuya yararlı bir işte çalışmaya yönlendirilir. Kişi bunu da yerine getirmezse adli para cezası hapis cezasına çevrilir. Fakat hapis cezasına çevrildikten sonra bu kişi hakkında denetimli serbestlik hükümleri uygulanmaz. Neden? Çünkü denetimli serbestlik hükümlerinin uygulanabilmesi için doğrudan hapis cezası verilmesi gerekir. İşte kafa karıştıran mevzu burada başlıyor arkadaşlar. Örneğin hükmün açıklanmasının geri bırakılması konusunu bilirsiniz. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması durumunda aslında ilk anda doğrudan hapis cezası veriliyor. Ve bu hükmün açıklanması geri bırakılıyor. Daha sonra ise işte belli bir süre içinde yeni bir suç işlenirse ne oluyor? Bu ceza tekrar uygulamaya, yani infazına geçiliyor. Bu sırada bazı hakimler ne yapıyorlar bunu? Düşük ceza olduğu için paraya çevirebiliyor. Adli para cezasına çevirebiliyor. Peki siz bunu ödemediğinizde aslında ilk aşamada bu doğrudan hapis cezası olduğu için kazanılmış hakkınız doğduğundan dolayı adli para cezasına çevrilmiş olan cezanızdan ötürü neden denetimli serbestlik hakkınız olmuyor? Bunu dinleyen arkadaşlara mevzu çok karışık gibi gelebilir. Fakat bu durumda olan arkadaşlar benim dediğimi çok iyi anladılar. İleride sizler de böyle bir duruma düşerseniz bu videonun yine sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Kazanılmış hakkınızdan dolayı itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Videonun başlarında dediğim gibi arkadaşlar 31 Temmuz Covid yasası ve 30 Mart 2020 tarihli geçici madde 6'da bazı suçlar kapsam dışı bırakılmıştı. Şimdi bunları da paylaşıyorum. Bu konularda birçok video da yapmıştım. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.